Papuç inciri nasıl soyulur?
Al. Öncelikle onu özenle tabağımıza yatırdık. Sonra bu alt kısmını bir kere ayırıyoruz. Hatta onu doğaya fırlatıyoruz ki yeni tohumlar çıksın. Bu tarafı da keseceğiz ama sen zaten kesmişsin. Ee, şimdi en kritik nokta. Şöyle derin olmayan bir çizik atıyoruz buraya. Ve şöyle hafif kaldırıyoruz. Kaldırıyorum. Bıçağın tersini kullanırsam daha az iç atmış olurum. Kabuğunu daha iyi ayırmış oluyorum. Böyle yarıya gelinceye kadar bıçağın tersiyle ayırıyoruz. Yarıdan sonra kabuğu tutup inciri çekiyoruz.
Burada da kızımız pabuç incirini yiyor.
Evet, devam edelim. Bak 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 en güzel noktaya geldik.
Ay.
Tatam.
Aa,
Ay.
Ama hemen yemiyoruz. Bunu da böyle soğuk su dolu ama buraya bakman lazım.
manzaramız da böyle. Manzaramızı da çekelim ya.
Tamam.
Sonra da
Ayırdığımız inciri hemen yemiyoruz. Bu önemli kritik bir nokta.
E ben su yapıyorum.
Soğuk su dolu bir kasenin içine bırakıyoruz. Hem dikenleri ayrılsın üstünde kalan diken varsa hem de soğusun diye.
hmm, elinize sağlık.
Afiyet olsun.